Evet, ya nereye bu kim? Tamam, teşekkür ederim. Tamam canım, tamam, ben size yarın ayrıntılı arayacağım, olur mu? Yarın bir ayrıntılı konuşalım. Tamam canım benim. Kız bu ne be, bu kimden geldi? Allah belanızı vermeye. Önce bir bakayım kimden? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Tövbe yarabbim ya Resulallah. E bakın bu kim? Tövbe yarabbim. Sinirim zaten tepemde ha. Bilmiyorum kimden yazdığını söylemiyor, ben de anlamadım. Kızım kimden gelmiş bana? Ben de anlamadım. Kağıdı arıyorum bulamıyorum kızlar. <laughs> Kız ben de anlamadım. Kağıdı arıyorum bulamıyorum. Bu nasıl bir şey? Kızlar kağıdı arıyorum bulamıyorum. Allah Allah. Kız kim göndermiş? E kağıt yok üstünde. Kızlar beğendiniz mi? Kız kim göndermiş? Kağıt nerede? Yok kız saklamadım ama kağıt yok üstünde. Nereye saklayacağım? Deli misiniz nesiniz? Bilmiyorum ki kağıt nerede. Ben şimdi arayayım hele bakın. Getiren çiçekçinin de numarası yok üstünde. Aa, tüh.
Yok saklamadım. Niye sakladım? Kağıdı aradım bulamadım. Kağıt yok üstünde. Herhalde yazarlar şimdi kimdir. Ben ne bileyim kızlar. Şimdi bana yazarlar kimse. Aha biri daha geldi. Dur. Dur bakın bu sefer ne? Kim o? Bak bu sefer sizin. Ay hoş geldiniz bir tane. Çiçeğim, prensesim, ayakkabını dışarıda çıkar gel içeri at ayakkabını. Kurban olurum, hoş geldiniz. Çiçeğim benim, papatya. Nasılsın, iyi misin? Benim. Gel, hoş geldiniz. Abdişim gel annem, Abdiş nerede? Kurban olurum ben size, gelin hoş geldiniz gel. Bebeklerim benim. Abdiş gel annem. Yok kurbani, kurbani nasıl tatlı, nasıl şirin gel. Panda suratlı.
Akşama yemek ne?
Sarma dolma yapacağız.
Hadi başla o zaman.
Şimdi mi başlayayım?
Evet.
Tamam başlıyorum.
Bak geliyorsan gel ben çıkabilir.
Hira Müco'yla kavga ettim. Hira Müco parayı vermese ben bir hafta borcum, benim borcumu içine koymuş. Ben birkaç güne Urfa'ya gidiyorum, haberiniz olsun. Urfa'ya gideceğim, siz burada kalın. Hayır ben Urfa'ya gideceğim, haberiniz olsun.
Hayır.
Vallahi billahi Urfa'ya gideceğim. Kızlar saklamadım, bilmiyorum ki kimden gelmiş. Şimdi ben öğrenirim kimden geldiğini. Bilmiyorum. Bilmiyorum kızlar, ben ne bileyim. Aradım bulamadım kağıdı.
Ne geldi?
Bilmiyorum, çiçek geldi ama kimden geldiğini bilmiyorum. Hira gel bak. Ama çiçekler de çok güzelmiş.
Geldi.
Paraya kıymış kim almışsa.
Bakayım. Bunlar 2 milyar ha? 2 milyar, 3 milyar.
Sussana Hira. Hira da diyor bunlar 2 milyar 3 milyar. Oha.
Evet, evet yemin ederim. Gel çiçekçiden ben bugün çiçek bakarken gördüm.
Allah Allah.
Ver teşekkür ederim. Ne kadar küçükmüş.
Ya Edo teşekkür ederim Edo. Biri göndermiş. Bilmiyorum da kim, ben de anlamadım. Kızlar kim göndermişse söylesin.
Bunun yerine yemek falan gönderseydim bari, kim göndermişse çiçeğini yemeyeceğim. Neyse. Yani paraya yazık ya. Bir sürü para gitmiştir buna kim göndermişse. Bunun yerine yemek yemek göndereydiniz ya. Kurban verene yazık oldu paraya ha. Allah. Bunun yerine yemek gelseydi daha iyi olurdu. En azından karnım doyardı. Daha kim göndermişse söylesin. Yalan dünya. Neyse, beğendiniz mi? Kızlar beğendiniz mi? Güzel mi çiçekler? Daha ya kim göndermiş? Esra bana yazın kim göndermişse söyleyin.